Ve yükselen ikizlerimiz, tutulma sizin 4. evinizde gerçekleşti. Aile, yuva, emlak, konut, oturduğumuz yer, özel hayat anlamında kritik bir dönemeçtesiniz yükselen ikizler. Beklenmedik gelişmeler, son dakika planların bozulması gibi gergin durumlar birazcık gündeminizde olabilir. Taşınma ve ev düzeninde değişim ihtimaliniz çok yüksek gibi duruyor yükselen ikizler. Satürn'ün balık burcundaki geri harekette sizlere aslında şunu soruyor. Son 2 yıldır hayatında kendine nasıl bir yön çizdin? Kariyerinle alakalı, yaşadığın yerle alakalı ama en çok da kariyerinizle alakalı ve burada gerçekten ilerlemek istiyor musun diye soracak sizlere. Kendinizle ilgili birazcık sorgulama yaptığınız bir haftadan geçiyorsunuz. Güneşin terazi geçişiyle de aşk hayatınızda böyle hareket getirse de burası tam anlamıyla burada kendinizi göstermekte ya da duygularınızı göstermekte de zorlanacaksınız gibi duruyor. Aşk ve ilişkilerde ikilemde kalma enerjisi de birazcık mevcut yükselen ikizler. Mars Akrep geçişi de çalışma hayatınız, iş ortamınız, iş arkadaşlıklarınızı birazcık ön plana getirecek. Gücünüzü doğru kullanabilirsiniz. Siz de herkese bunu söyleyeceğim bu hafta. Çünkü Mars Akrep kontrollü kullanıldığı zaman müthiş bir güç verir. Siz de burada gücünüzü doğru kanalize ettiğinizde zorlanmadan ilerleyeceksiniz burayı. 23'ünde Güneş Neptün karşıtlığı ilişkilerde ve girişimlerde netlik. Birazcık netliği kaybettirecek daha doğrusu size. Net olamayacaksınız, yönünüzü belki göremeyeceksiniz. Yanıltıcı durumlara karşı dikkatli olun diyorum. 24'ünde Mars Plüto karesiyle de kariyer, günlük hayat, seyahatler alanında zorlanmalar gündeme gelebilir. Özellikle sizlere de söylüyorum, sağlık alanınıza dikkat çekiyor çünkü burası özen göstermeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz. Yükselen ikizler, güzel geçsin haftanız.